Sonsuzluğun bir tarifi var mı? Sonsuzluğun tarifi sonsuzluk. Ancak idrak edilir. İdrak edilince akıl mat olur orada. Ve akılın mat olduğu yerde kalbi akıl harekete geçer. Eğer o kimsede kalbi akıl harekete geçtiyse, kalbi hareket, kalbi akıl harekete geçtiyse işte burada hayreti yakalar. O başlangıçsızlık ve sonu, sonsuzlukta hayreti yakalar. Allah bizi onlardan eylesin. O yüzden hani e, akıl dini diyenlere böyle karşı çıkıyorum ya, iman etmiş bir kimse sonsuzluğu normal akıl idrak edemez. Mat oluyor orada. Veya başlangıcı olmayan, Allah'ın başlangıcı yok. El evvel, başlangıcı olmayan akıl burada mat oluyor. Eğer iman ehli ise. Eğer iman ehli değilse o kimse şöyle diyor. Her varlığın bir başlangıcı vardır. Allah'ın da bir başlangıcı olmalı. Mantık bunu öneriyor ona. Veya her varlığın sonu var, Allah'ın da bir gün sonu olur. Mantık bunu böyle söylüyor. Neden? Çünkü her varlık, bakın her varlığın başlangıcı ve sonu var. Ama burada Allah'a iman ettik. Bizim iman ettiğimiz Allah'ın başlangıcı yok, sonu da yok. Başlangıcı ve sonu yok dediğiniz anda zaten mat oldu akıl. Bitti. Orada iman devreye girecek. İnanıyoruz artık biz. Başlangıcı yok. Çünkü hani tabirimi hoş görün. E, bu metafizik noktada, mana noktasında ileri geri yok zaten aslında. Yani zaman açısından da ileri geri, sağı solu yok manada. Alt üst yok manada aslında. Biz bunu dünya perspektifinde akıllarımızın, kendi mantığımızın algılayabileceği noktada böyle düşünüyoruz. Bize sağ, sol, ön, arka, alt, üst dünya düzleminde bize böyle. Dünyanın dışına çıktığınızda alt neresi, sağ neresi, sol neresi? Dünyanın dışına çıktığınızda yüksekliği yukarı neresi, aşağısı neresi? Dünyanın dışına çıktığınızda, o boşluğa çıktığınızda yön neresi ki? Neye göre yön tespit edeceksiniz orada?